Merhabalar, ikinci YouTube kanalım Hayaller ve Gerçeklere hoş geldin. Çok mutlu olduğum ve her saniyesine şükrettiğim harika bir hayatım var benim. Bugüne kadar ne istediysem elde ettim. Başarı desen başarı, özgürlük desen özgürlük, para desen para. En büyük şansımın zengin bir ailenin evine doğmak, baba parasıyla okuduğum güzel okullardan en iyi ve havalı diplomaları almak. Of bebeğim, Türkiye'de ömrümü çürütemem. Ben Avrupa standartlarına layığım diyerek yine ailemin bana sağlamış olduğu ayrıcalıklarla vize sıkıntısı falan çekmeden Almanya'ya yerleşmek ve sırf hobi olsun, zaman geçsin, bir de aldığım diplomalar boşa gitmesin diye son model Mercedes'imin anca benzin parasını karşılayacak, bir de üstüne 2-3 parça marka kıyafet alabilecek cüzi bir miktara öğretmenlik yapıyorum. Kendime havalı görünmek için gidip cins kedi evlat edindim. <laughs> Bu lafa bayılıyorum. Neyse, Instagram'da havalı oluyor. Kendime kocaman bir villa yaptırmadan önce halkın arasına karışıp onların hayatlarına kıyasla ne kadar mükemmel bir hayatım olduğunu içime sindirmek ve her gün yaptığım şükür egzersizlerini içselleştirmek için mütevazı bir apartman dairesinde oturuyorum. <laughs> Kıskandın mı? Peki ya işin aslı öyle değilse? Doğruyu söylemek gerekirse bir aralar zengindik, evet. 350 metrekarelik evimiz, annemin babamın ayrı kazançları, ilkokulda gittiğim kolej ve yılda 6-7 kez çıktığımız tatillerimiz vardı. Uçaklara ve 5 yıldızlı otellere doymuştum anlayacağın. Ta ki babam iflas edene kadar. İlkokul 6. sınıfta kolejden devlet okuluna geçmiş olmanın verdiği sersemlikle bir dakika, burada kendime yeni bir hayat kurabilir ve başarılı olabilirim dedim kendi kendime. Çünkü kolejdeyken sınıfın salağı, eziği ve en sevilmeyenlerindendim. Bizim despot fen bilgisi hocasının dersinden 85 almamla başladı her şey. 1000 kişilik okulda o kadından 70 üzeri alabilen bir ben vardım çünkü. Bu da nasıl oldu dersen öyle zeki olduğumdan falan değil. İlk defa benden yaşça büyük ama arkadaşım diyebileceğim inanılmaz başarılı bir kızın bana nasıl ders çalışmam gerektiğini uygulamalı göstermesiyle oldu. Adı Cansu'ydu, hiç unutmam. Bilmek istersen o kız ODTÜ'ye girdi ve süper bir dereceyle mezun oldu.
O kız bana öğrenmeyi öğretti. İstediğim ne varsa nasıl öğrenebileceğimi ve kendi potansiyelimi nasıl geliştirebileceğimi. Bir kere başarıyı tatmak çikolata gibidir. Anında bağımlı olursun ve hele ki daha önce hiçbir şeyden alamadığın bir hazsa tiryakiye çevirir adamı. 8. sınıftan itibaren profesyonel destekle profesyonel sanat dünyasına adım atarak lisede müzik ve sahne sanatları okudum. Ekstra tiyatro dersleri, bir sürü farklı enstrümanlar, ses eğitimi derken ergenliğim sahnede geçti. Kamera karşısında rahat olmamın sebebi bu yani. Liseyi de bölüm üçüncüsü olarak bitirdikten sonra ben sanat dünyasına ait değilim. Normal insanlar gibi normal bir hayat istiyorum. Test çözmek, sınavlara girmek istiyorum. Kafasına nereden girdiysem girdim ve ailemde tek bir yabancı dil bilen ya da yurt dışıyla bir bağlantısı olan kimse olmamasına rağmen ben dil okuyacağım dedim. Neden? Çünkü müziğin başkenti Viyana'da yaşamak istiyorum. Viyana hangi dili konuşuyor? Almanca. Almancam var mı? Yok. İngilizcen var mı? Yok. Ders alacak paran ya da yurt dışında eğitim alacak paran var mı peki? <laughs> Güldürme beni. Ailemin beni şehir dışındaki bir üniversitede okutmaya bile gücü yetmiyordu. Tek seçeneğim Ankara sınırları içerisinde bir devlet üniversitesini kazanmak ve hayallerimin peşinden koşmaktı. Sıkıntı şuydu. Ankara başkentti ve bütün devlet üniversitelerinin puanları çok yüksekti. Hele ki lise hayatın boyunca sadece keman, piyano, tiyatro ve şan eğitimiyle vakit harcadıysan. Konserlere hazırlanma arası çerez niyetine bazı sözel derslerimiz vardı tabii, yalan yok yani. Atatürk ilke ve inkılapları, edebiyat dersleri vesaire. Bir gün belki ince ayrıntısını anlatırım ama hikayenin geri kalanı şöyle ilerliyor. Önce Ankara Üniversitesi'nin hazırlık bölümünde İngilizce okudum ve İngilizcemi geliştirdim. Sonra tekrar üniversite sınavına girip Hacettepe Üniversitesi'nde Alman Dili ve Edebiyatı kazanarak Almanca'ya başladım. Yine bir problem vardı. Almanca bilmiyordum. Keza İngilizce beynime yeni oturmaya başlamıştı. Ama Viyana Almanca konuşuyordu ve ben Viyana'da yaşamalıydım. Ne olacaksa sanki Mozart'ın ruhu, pardon, Mozart'ın ruhu sokaklarda dolaşıp millete ilham dağıtıyordu çünkü hayale bak. Neyse, ben bir bastım gaza. Hacettepe'den mezun olurken hiçbir yerde işime yaramayan bölüm ikincisi ünvanını, Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretim bölümünden aldığım halkla ilişkiler diplomasını, Almanya Heidelberg Üniversitesi'nde Erasmus sayesinde okuduğum bir yıllık Almanca öğretmenliği tecrübesini, 20 yaşımdan sonra anamdan babamdan para alamam, zaten evlerinde yaşıyorum, bari harçlığımı kendim çıkarayım diyerek verdiğim özel dersler ile çalıştığım dershaneleri ve özgeçmişimde havalı duran en az 10-15 tane uluslararası eğitimi ve onlardan aldığım sertifikaları cebime koyarak Almanya'da kendime Almanca öğretmeni olarak iş buldum.
Şimdi içlerinde tek Türk'ün ben olduğum, Hollanda'da doğmuş büyümüş Türk arkadaşımı saymazsak tabii, bir Alman şirketinde Almanca öğretmeni ve alınan özel izinlerle sosyal pedagojik danışman olarak liselerde çalışıyorum. %80'i Alman olmakla beraber burada doğmuş büyümüş ama farklı ırklara ve kültürlere mensup olan çocuklarla da çalışarak onların geleceklerini kurmalarına yardım ediyorum ve bundan para kazanıyorum. Ha, son model Mercedes'in var mı? Almanya'da onu almak zor değil. Bir şekilde düzenli maaşın olduktan sonra onu finanse edebilirsin. İş yerinin verdiği minnak bir Peugeot neyime yetmesin? Kime hava atacağım? Instagram takipçilerine mi? Yani hayatım, işin özü şu ki, düşmenin ne demek olduğunu, dolmuşa verecek paran olmadığından eve ulaşmak için 20 kilometre yürümek zorunda kalmanın ne kadar yorduğunu, arkadaşların eğlenmeye giderken kütüphanede sabahlamanın verdiği acı gururu, annen kanserle mücadele ederken bir yandan ev işleriyle ilgilenip bir yandan vize ve finallerle boğuşmayı, çok sevdiğin dedenin cenazesinin üzerinden 3 gün sonra elinde bir kimlik ve metro kartı ile tek başına üniversite sınavına gitmenin yalnızlığını, en yakın arkadaşının seni yarı yolda bırakmasının verdiği kırgınlığın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Hadi videonun başına dönelim. Çok mutlu olduğum ve her saniyesine şükrettiğim harika bir hayatım var benim. Bugüne kadar ne istediysem elde ettim. Başarı desen başarı, özgürlük desen özgürlük, para desen para. En büyük şansım hırsım ve azimli oluşum. İşte burası da bu kanalda seninle paylaşacaklarımla ilgili. Öğrenme yolculuğu hiç bitmez. Hele bir kere tiryakisi olduysan. Zaman zaman motivasyonumu kaybettiğim ya da istikrarlı bir şekilde devam ettiremediğim şeyler oluyor. Onları hayata geçirmenin vakti geldi. Hayallerimdeki hayatı yaşıyorum şu an ve artık sıra hayallerimdeki Begüm olmaya geldi. Adım Begüm bu arada, evet. Ama herkes bana küçüklüğümden beri Begi der. Senin de kendin için hayal ettiğin daha iyi bir sen vardır mutlaka. Ben diyorum ki acılarımızı yarıştırmaktansa mutluluklarımızı buluşturmak daha kolay değil mi? Hadi gel hayatlarımızı beraber güzelleştirelim. Daha iyi, daha mutlu ve daha şükür dolu olmak için birbirimize destek olalım. Ben bu kanalda kendi hayat yolculuğuma dair yaptıklarımı, aldığım notları, okuduğum şeyleri, paylaşmak istediğim duygu ve düşüncelerimi, mutlu olduğum anları paylaşmak istiyorum. Belki sen de benim gibi hayatını kendi çabasıyla kurmak zorunda kalanlardansındır. Bu yolculukta bana eşlik etmek ister misin? Eğer öyleyse kanalıma abone olarak ve beni Instagram'da takip ederek bu yolculukta bana katılabilirsin. Bol motivasyonlar, bol planlar, hayatla ilgili güzel, ne bileyim işte, hayaller.
E niye olmasın? Belki o istediğin kişiye dönüşü verirsin. Ben deneyeceğim. İşte bu yolculukta en azından benim yolculuğumu izlemek ve takip etmek istersen ben buralardayım. Bir bak bence. Başka bir videoda görüşürüz o zaman. Bay bay.
Güneş gibi kaybettim. Gözlerini görmem gerek. Yaşamaya kalbim için hasretini silmem gerek.